Ya arkadaş anlamıyorum ki, yine şu yumurta yiyen bir tavuğumuz vardı ya, yine gurk düşmüş ya. Bir gelin bakalım sizlerle birlikte isterseniz. Değerli arkadaşlarım, yumurta yiyen bir tane gurkumuz vardı bizim, hatırlıyor musunuz? İşte o tekrar gurk düşmüş. Çok moralim bozuk. Çok canım sıkkın şu an. Niye? Çünkü yumurtalarını yiyen bir gurkumuz var önümüzde. Tokyo senin gibi mi lan? Ha? Tokyo'ya bak. Tokyo'yu örnek al. Tokyo civcivlerini çıkarttı. Kocaman edecek. Büyütecek. Ya sen? Ya sen? Ha? Arife. <laughs> Ya sen? Yumurtalarını sadece ye. Cici, cici, cici. Kalk bakayım, altında bir şey de yok. Yalandan yatma oralarda. Bir tane yumurta aldım. Aldım yumurtanı da. Oh oldu. Bunun altına biz ne yumurta koysak arkadaşlar, geliyorum ki yumurtaları yiyor bir kıraktan. Hem yiyor hem yatıyor. Nasıl bir annelik içgüdüsü bu ya? Ben bunu anlamadım kardeş. Ben bu durumu hiç çözemedim. Siz çözdüyseniz yardım edin. Ama gelin bakın Tokyo öyle mi? Ay benim canım Tokyo'm burada halen daha. Civcivleri halen daha çıkıyor bu arada değerli kardeşlerim. Tokyo ve civcivlerine tekrar bir göz atmak istiyoruz. Tokyo, altında kaç tane civciv var Tokyo? Ha? Kızım. Bak bak bak, sultanım çıktı arkadan. Sultan. Kalk bakayım, altında kaç tane yumurta var? Ha ha, hepsi çıkmış. Maşallah maşallah maşallah. Tokyo. Tokyo civcivlerin hepsini çıkartmış. Tokyo ne ya? Tokyo. <laughs> Ha? Civcivlerin hepsi çıkmış senin Tokyo. Çıkartmış arkadaşlar, çok mutlu oldum şu an. Altında bir sürü yumurta vardı, çıkmamıştı. Şu an bakıyorum bir tane yumurta kalmış çıkmayan. İyi. İyi, bir tane yumurta kalmış çıkmayan. Aa, bu da cılık. Bakayım. Cılık bu yumurta. Neyse, çıkar belki, altına koyalım. Bekleyelim arkadaşlar. Bu da çıkar. Hepsi çıkmış, yarın belli olur. Vallahi çok mutlu oldum. İnşallah çıkar. Sultanım çok hiç yoktu, sultan civcivim. İki tane burada sultan var. Umarım diğerleri de çıkar da çok güzel bir şekilde bizim şu Tokyo'nun civcivlerine bir hep birlikte bakarız. Tokyo bizim bu sezonun birinci ve kral gurku. İkinci gurku aslında da olsun, ben yine de birinci diyorum bunu. Bizim Tokyo bu sezonun <laughs> ikinci kral gurku. Ya başlarda bir yumurta yiyormuş gibi yaptı. Hatta ilk yattığı zaman burada yatıyordu. Herhalde şurada bir sıkıntı var kardeş. Buraya yatan tavuk yumurtalarını yer. Babam buradan kaldırıp oraya yatırdı Tokyo'yu. Tokyo'yu oraya yatırınca da Tokyo'yu gördük ki yumurtalarını çıkarmaya başardı. Gördüğünüz kadarıyla bir şimdi bakacağız ki anneliği nasıl yapacak. Şu an bizim için en önemli şeylerden birisi annelik içgüdüsü. Eğer anneliği de becerebilirse Tokyo var ya, Tokyo canımı ye. Anneliği de becerirsen, hatta size bir şey söyleyeyim mi? Şu kısmı şu an planladım, şu an projelendirdim. Şuradan bölüp burayı gurk Gurklar için ayırabiliriz. Hem bu kutuyu da biraz böyle iteriz, tamam mı? Oraya döndürebiliriz aslında. Yan sığar mı bilmiyorum ama sığmaz yan. Olsun, uzunluğuna da olsa şu arayı biz bu Tokyo ve yavrular için kullanabiliriz. Ama bu kapıyı kapatmadan burayı kessek gurklara çok güzel bir ortam oluşur. Bıldırcın kafesimiz şu an boş aslında. Bıldırcınları da ayarlayabiliriz. O da bir var. Bir bakalım hele, hayırlısı nasipse arkadaşlar. Düşünelim. Siz de düşünün ve aşağıya yorum düşün. Bir bakalım. Tokyo'mu çok seviyorum. İnşallah Tokyo civcivlerini çok güzel bir şekilde büyütür de adam eder. 2-3 tane, 2 tane sultan var. Bir tane sultan yumurtası kalmış altında. Biraz cılık sesi duydum hafif salladığım zaman ama civciv de olabilir. Hiç bozmayayım. Tekrardan yerine koydum. İnşallah yarın sabaha belli olur. Eğer içinde civciv varsa zaten yarına kadar o civciv de çıkacaktır. Ondan sonra Tokyo bütün civcivlerini alıp yem yedirmeye, su içirmeye başlar ki biz de Hintlerin kümesini kısa süreliğine Tokyo'ya atarız. Buraya alırız, evet. Kısa süreliğine buraya alırız. Zaten havalar çok sıcak. Çok hızlı büyütecektir diye düşünüyorum Tokyo civcivlerini. Hızlı hızlı büyütür. Ondan sonra da bakarız arkadaşlar ne oluyor duruma göre. Hayırlısıyla. Ay canını yediklerim. Ben sizi çok seviyorum ya. Ben seni de çok seviyorum. Bak seni de çok seviyorum. Ya siz bir durun ya. Bırakolar ya. Ah. Bırakolar yine tavuğa çıktı. Tavukları katır önüne böyle sabahtan akşamadan daire çizirler içeride. Bakın Tokyo'yu rahatsız etmeyin. Tokyo'nun cücükleri var. Cücüklerini büyütüyor. Sultanları çok sevdim bu arada. Tokyo'nun sultanına bir el atacağım. Anam Tokyo ben geldim. Sultanına bakacağım. Bak bak gel gel gel. Anam. Ya ben seni yiyeyim. Şu sultanlara hastayım ben. Sen ne kadar tatlısın. Bakalım standartlara uygun musun? Oo maşallah maşallah. 5 parmak mor bacak. Süper, bir de ve ibik çıktı mı? Tamamdır, senden güzeli yok ondan sonra. Anam. Anam. Ben seni yiyeyim, ben seni yiyeyim. Bak kıtlayan ben seni. Seni kıtlayan, seni kurban diyorum ben seni. Ha. Tamam, Tokyo oradan kızıyor arkadaşlar. Ver civcivimi geri diye. Tamam Tokyo, sakin ol. Sakin ol annem. Sakin ol, vereceğim, civcivin senindir, tamam. Tamam, bir şey demedim ya. Bir şey demedim, Tokyo'm benim. Civcivini geri mi istiyorsun? Ben senin civcivini ne yapayım? Geri vereceğim tabii ki. Sen yeter ki iste Tokyo'm benim. Ha, canım benim, Tokyo'm benim. Sen civcivini geri mi istiyorsun? Ama bu çok tatlı. Hiç veresim yok sana. Eve götüreyim mi bunu Tokyo? Bunu eve götürsem mi? Benim olsa mı bu civciv ha? Benim olsun mu? Olmasın mı? Tamam, sana geri vereceğim. Tamam Tokyo, tamam. Bir şey demedim. Bakma öyle ters ters. <laughs> Neyse arkadaşlar, Tokyo'nun civcivini yerine koyalım. Bizim sultanımızı çok maşallah güzel sultan çıkartmış. İnşallah gelen yılki damızlık adayları. Bu yıl sultanlarımızdan çok fazla yumurta istendi. Açık konuşayım, gönderemedim arkadaşlar. Çok özür dileyerek söylüyorum. Birçok arkadaşınıza gönderemedim.
Nerede kalmıştık arkadaşlar? Kısa bir ara verdim çünkü ziyaretçilerimiz geldi. Ansızın yakalıyorlar beni bazen video çekerken falan. Takılıyoruz işte. Biraz gezdirdim kümesi falan. Ondan sonra da videoya tekrar devam etmek istiyorum. Ara ara aslında ziyaretçilere de video çekmek isterim. Gelen ziyaretçilerimiz bana bildirirseler video çekelim diye çekeriz, haberiniz olsun. <laughs> Ulan Arife. <laughs> Arkadaşlar kızmayın. Arife değilim ama değil. Tamam, Arife demeyeceğim. Başka bir isim bulalım. Aşağı yorum düşün. Neydi mi? Ama çok doğaçlama geliyor bütün isimler. Bu arada onu da soruyorsunuz. Abi isimler nereden aklına geliyor falan. Tamamen videoda doğaçlama geliyor. Bazılarını da siz koyuyorsunuz. Mesela Bıdığın bizim yavrusunun Gıdık ismini mesela siz koydunuz. Gıdık diye. Bazen çok yaratıcı, çok güzel <laughs> yorumlar geliyor. Değerlendiriyoruz. Bu arada her videomda kazlarımı gösteriyorum size. Kümesime her girişimde kazlarımı gösteriyorum. Kazlar kadar hızlı büyüyen bir hayvan ben daha önce görmedim. Hakikaten söylüyorum, bu kadar hızlı bir büyüme, gelişme ben görmedim. Kümesimde de yani o kadar fazla da yemiyorlar. Genelde şu kuru otlarla besleniyorlar. Yemi de çok tüketmiyorlar. Tek yaptıkları şey bazen gidip suyun kenarında oturmak. Başka hiçbir şey yapmıyorlar. Ama çok tatlı, çok şeker hayvanlar. Yani kümesime yakıştı. Harikalar diyarında tavuklarla bayağı bir uyum sağladılar. Ördekler bu kadar uyum sağlamıyor, açık konuşayım. Ördekler daha çok ortalığı pisletiyordular. Ama gördüm ki kazlar o kadar pis bir hayvan değilmişler. Ördek olarak da cins falan bir şey düşünüyorum. Ulan Trump nerede? Cariyeler Trump ne etti? Ha Trump'ım. Çok korkuttun benim la. Dedim beraber Beyaz Saray'ı bırakıp bir yere mi gitti ya? Allah Allah. Bugün kümesimizde bulunan gurk tavuklarımızdan girdik. Yumurta yiyen gurk tavuğundan Tokyo'nun civcivlerine kadar uzanan bir video çektik. Gördünüz, izlediniz. Umarım bu videoda hoşunuza gitti. Umarım beğendiniz. Harikalar diyarında olun. Bizimle olun, mutlu olun ve sizlerle birlikte yürüdüğümüz bu yolda inşallah çok güzel işler yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Nasip kısmetse bizden desteğinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir like atmanız bana çok çok yeterli gelecektir. Değerli arkadaşlar, lütfen like'larınızı da eksik etmeyin. Bu arada güvercin yavrularım da büyümeye devam ediyorlar. Şurada güvercin yavrular var, sepet kuyruğu. Bak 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 altta, çok göstermeyeceğim. İzlemek istiyorsanız bunun videosunu zaten yayınladım. Geriye gidip izleyebilirsiniz. Kanalımda var. Sepet kuyruklar sonunda çoğalmayı başardılar. Beni de çok mutlu ettiler inşallah. Şimdi arkadaşlar videomuzu şimdi kapatabiliriz. Sürümüzden karışık yumurta isteyen arkadaşlar, cins yumurta isteyen arkadaşlar, Harikalar orta-diyarı.net adresine giderseniz bütün detaylar orada yazıyor. Kuluçkadaki yumurtalarımız olsun, civciv kafeslerimiz olsun, birçok şeyi de orada yine bulursunuz. Zaten oradan yönlendirilecek site de benim.
Kümesçim.com diye de bir site açacağız nasipse. Domainini aldım kendi üstüme. Markamı da tescillirem. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar oradan elimden geldiğince sizlere daha hızlı hizmet verebilmek için kümes hayvanları üzerine istediğiniz her şeye orada ulaşabileceksiniz. Hayvanlar için, civcivler için, ferikler için, horozlar için, tavuklar için ise Instagram sayfamız kümes hayvanları ve yine web sitemiz üzerinden iletişim kurabilirsiniz bana, benle. Elimizde olan hayvanlar genelde çok hızlı bir şekilde bitiyor. Haberiniz olsun. Örnek veriyorum, buradaki misal şu horozumuz gitti. Ve bununla birlikte bir tane de ispencimiz var. O ispenç de gitti. Hatta çift ispenç var burada vesaire vesaire. Anladınız siz benim demek istediklerimi. Hadi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.